Merhaba arkadaşlar, AHA ile Türkçe derslerine devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde iki noktadan bahsedeceğiz. İki nokta ile alakalı örnekler üzerinden nerede kullanılır, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sık noktalı virgülle karıştırılan bir noktalama işaretidir. Karşımıza %99 her sınavda çıkabilecek bir noktalama işaretidir. Genel olarak kullanıldığı yerlerden bahsedeceğiz. Nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Evet, başlayalım hemen dersimize. İki noktanın kullanıldığı yerleri verdim ilk önce. Açıklama, tanımlama yapılmadan önce iki nokta kullanılır. Örnek sıralamadan önce konur. Başkasına ait tırnak içine alınmış sözlerden önce, yani doğrudan anlatımdan veya tanık göstermeden önce iki nokta gelir. Edebi metinlerde konuşma çizgisinden önce veya karşılıklı konuşmalarda biz genel olarak iki noktayı kullanırız. İki noktanın en çok kullanıldığı, iki nokta ile ilgili karıştırılan önemli hususlardan biri. Ya işte iki noktadan önce büyük mü? Pardon, iki noktadan sonra büyük mü küçük mü? Bağımsız bir cümle veriyorsak büyük, örnek sıralıyorsak küçük. Hepsi bu. Yani bağımsız bir cümle, birinin cümlesi olabilir, bir cümle olabilir, bir tanımlama olabilir. Bu büyük. Ama örnek sıralıyorsan küçüktür. Ve o örnekler cins isim olmalıdır. Buna dikkat edeceksin. Şimdi mesela burada uyak şiirlerde dize sonlarındaki ses benzerliğidir. Uyağı tanımladık. Uyağın diğer ismi kafiyeydi. Burada bir açıklama var. Aslında bir tanımlama da var. Dolayısıyla uyak kavramından sonra ne getirdim? İki nokta. Burada bir açıklama veya tanımlama. Bunu bu şekilde alabilirsin. Tanımlama var ama açıklama olarak da kabul edilebilir. Sözcükler kök yönüyle ikiye ayrılır. Bak bir şey sıralayacağım. İsimler ve eylemler. Dolayısıyla ikiye ayrılırdan sonra ne getirdim? İki nokta. Sanatçı birçok türde yapıt yazmıştır. Bir şeyleri örnekleyecek. Dolayısıyla birçok türde yapıt yazmıştır dediğimde buraya ne getirdim? İki nokta getirdim. Roman, şiir, deneme. Şimdi birçok türde dediği için de burada net bir bilgi vermediği için de cümlenin sonuna 3 nokta getirdik. Net buradaki gibi 2 nokta deseydi cümlenin sonuna ne getirecektik? Nokta. Bundan da ekstra bir bilgi vermiş olalım. Sonra gelelim buraya. İki noktanın kullanıldığı hep örnekler üzerinde verdim. Şimdi başka bir açıdan aynı noktaya bakalım. Burada bir açıklama gelecek. Bak bakalımdan sonra belli yani bir açıklama. Şimdi bak şimdi başka bir açıdan aynı noktaya bakalım. İki nokta. Bana böyle düşünen bir filozof gösterebilir misiniz? Bir açıklama ve bağımsız cümle. Dikkat et. Bir açıklama ve bağımsız cümle olduğu için iki noktadan sonra nasıl başladım? Büyük başladım. Bu kadar basit. İnce sesli harflerimiz şunlardır. E, I, Ö, Ü. Burada da bir sıralama yapacak. Belli sıralama yapacak ya da örnek verecek. Burada sıralama yapacak. Sıralamadan önce iki noktayı getirdim. Bu kadar. Devam edelim. Bu da konuşma çizgisinden sonra önce iki nokta gelir hep. Burada karşılıklı işte bu tiyatro metinlerinde falan olur. Karşılıklı diyaloglarda, diyalog zaten karşılıktır. Diyaloglarda konuşma çizgisinden önce gelir. Hocamız sordu.
Konuşma çizgisini gördün mü iki noktayı yapıştır kardeşim. Konuşma çizgisinden önce bak dikkat et. Bu konuları çalıştın mı? Hocamız sordu. Konuşma çizgisi gördüğün gibi iki nokta. Bu zor soruyu iki kişi bildi. Bir sıralama yapacağım belli. Evet, Ayşe ve Fatma. İki kişi dediği için de net bilgi verdiği için de Fatma'dan sonra ne getireceğim? Nokta getireceğim. İki kişi bildi. Bak buralara noktalı virgül gelmez. Dikkat et. Açıklamalardan önce, örneklerden önce her zaman iki nokta gelir. Aklın ve bilimin üç düşmanı vardır. Sıralayacak şimdi. Fenalık, cahillik, tembellik. Üç dediği için de cümlenin sonuna ne getireceğim? Nokta. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Türkiye'nin birçok doğal güzelliği vardır. Bak örnek verecek şimdi bak. Doğal güzelliklere ne verecek? Örnek verecek. Örnekleri sıralayacak belli. 50 tane de örnek verebilir, 100 tane de 3 tane de fark etmiyor. Türkiye'nin birçok doğal güzelliği vardır dediğimde örneklerden önce iki noktayı getirdim. Uzungöl, Ayder Yaylası, bir sürü doğal güzelliği sıralayabiliriz. Birçok dediği için de cümlenin sonuna da 3 nokta getirdik. O da bitmemiş cümle sayılıyor. Birçok demeseydi, 2 tane deseydi nokta getirdik. Onu da hatırlatalım. Bak örnekten sonra. Örnekler niye hocam büyük harfle başladı? Çünkü Uzungöl, Ayder Yaylası bunlar nasıldır? Bunlar özel isim olduğu için büyük. Ama normalde o örnekler cins isim olsaydı hocam o zaman küçük yazılırdı. Kendimi tanıtayım. Bak bir ne geliyor? Kendimi tanıtayımdan yani bu ne demektir aslında? Bir açıklama yapayım. Kendimi tanıtayım. Adım Ahmet, Ankara'da yaşıyorum. Yani bir açıklama yapmaya kalkıyorsun. O açıklamadan önce ne gelir? İki nokta gelir. Bu da yine metinlerden alınan hocamız sınıfa bakarak konuşma çizgisi hatırlatma babında konuşma çizgisinden önce iki noktayı getireceğiz. Bak konuşma çizgisinden, konuşma çizgisi kısa çizgiden uzundur hatırlatırım. Çizgisinden önce her zaman ne getiriyoruz? İki nokta getiriyoruz. Hocamız sınıfa bakarak konuşma çizgisi kim gelmedi diye sormuş. Evet, devam edelim. Yine edebi metinler olabilir. Karşılıklı diye konuşmalarda bahsediyor. Bu edebi metin olarak da kabul edebilirsiniz bunu. Verilen örneğe göre hareket edersiniz. Hacivat, hoş geldin sevgili Karagöz'üm dedi. Hacivat'ın sözünden önce iki nokta. Yani buna şöyle söyleyelim. Karşılıklı konuşma. Karşılıklı konuşmalardan önce. Karagöz hoş bulduk kel kafalı üzüm dedi. Dolayısıyla yine karşılıklı konuşmadan sonra iki nokta. Buğdayla arpadan başka ne biter bu topraklarda? Buna biz şöyle diyelim, bu kavram olarak kafanızda kalsın. Edebi metinlerde konuşmalardan, edebi metinlerden alınan konuşmalardan, karşılıklı konuşmalardan. Ziraatçı sayar. Bak yine örnek verecek ve yine konuşma çizgisi var. Yulaf, pancar, tütün ve birçok şey olduğu için sona 3 nokta gelmiş. Yani burada da konuşma çizgisi. Tekrar tekrar söylüyorum. Konuşma çizgisinden Önce gelmiş. Devam edelim örneklere. Burada önemli bir iki tane uyarımız var. Birincisi şu. Hikaye derken bak uzun ünlü şapka var. Bazen biz hikaye şu iki noktayı uzun ünlüyü göstermek için kullanırız. Tekrar ediyorum. Hikaye iki noktayı uzun ünlü harfin olduğunu göstermek için. Mesela hala. Ha şu şekilde yazarım ve uzun ünlünün yanına iki nokta getiririm. Bak bu çok bilinmez, dikkat et. Tekrar ediyorum. Uzun ünlüyü göstermek için biz bazen iki nokta kullanırız. Şu şekilde bir kavram gelirse bu bil ki uzun ünlüyü göstermek için kullanılmıştır bu iki nokta. Çocuk yoruldum dedi. Tamam. Bak burada tırnak içindeki ifadeden, yani çocuğun sözünden önce ne getirdik? Cümlede doğrudan anlatım yaptık. İki nokta getirdik. Tırnak içinde kaldı çocuğun sözü. Evet, tırnağın içinde her şey gördüğün gibi. Çocuk yoruldum dedi. Tırnak içindeki ifadeden önce biz virgül de kullanabiliriz. Buna da dikkat et. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla konuşmalardan önce tamam iki nokta ama bazen tırnak ifadelerinden önce, tırnağın içinde kalmış cümlelerden önce virgül de kullanılabilir. Yani şu şekilde de geldiğinde, alttaki örnekteki gibi geldiğinde de yanlışlık yoktur. Kısacası söyleyeceğimiz bunlar. İki nokta açıklamalardan önce, sıralamalardan önce, örneklerden önce, tanımlamalardan önce iki nokta kullanırız. Buna dikkat etmen gerekiyor. Son olarak yıldızlı uyarı, iki nokta eşittir örnekse küçük harfle başla kardeşim. Son bir uyarıyı tekrar edelim bu uyarıyı da. İki nokta, iki nokta eşittir örnek veriyorsam küçük harfle başla. Her zaman. Ha bu örnek özel isimse büyük, onun dışında cins isimse küçük. İki nokta eşittir cümle varsa, bağımsız bir cümle ise nasıl başla kardeşim? Büyük başla. Tekrar ediyorum. İki nokta örnek sıralıyorsan küçük harf, iki noktadan sonra bağımsız cümle varsa iki nokta eşittir bağımsız cümle ise büyük başla. Ve şunu unutma asla, iki nokta eşit değildir virgül. Virgülle iki noktanın hiçbir görev benzerliği yoktur. Tanımlamalardan önce, açıklamalardan önce, örneklerden önce her zaman ne kullanıyoruz? Örneklerden önce iki nokta kullanıyoruz. İki noktada dikkat edeceğiniz diğer bir husus neydi? Doğrudan anlatımlarda, doğrudan anlatım yapılacak kişiden sonra veya biz buna Türkçe'de bir de ne diyorduk? Tanık gösterme. Yani tırnak ifadesiyle tanık gösterirsin. O tırnak ifadesinden önce iki noktada kullanabilirsin. Umarım yararlı bir video olmuştur. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hayırlı günler.